Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size güvenilir ünvanını nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Hemen ünvanımıza bir bakalım. Ee, gördüğünüz gibi üstümde güvenilir yazıyor. Bence çok güzel bir ünvan. Hemen düzenleyip ünvanımıza bakalım. Burada arkadaşlar. Pardon. Şöyle ünvanımızı takalım arkadaşlar. Bu ünvanı nasıl alabiliriz? Arkadaşlar görevleri tıklıyoruz. Sonra başarımlara tıklıyoruz. Ee, normalde burada çıkması lazım ama ben bu ünvanı aldığım için arkadaşlar bur- burada gözükmüyor ama en altta olması lazım. Ee, bunun şartları şu ki hemen size göstereyim. Üstüne tıklıyoruz. Arkadaşlar güvenilir ünvanını almak için bunların hepsini tamamla-, tamamlamanız lazım. yedi yüz yirmi gün boyunca oyuna giriş yapmanız lazım. Ee, yedi yüz yirmi günden sonra, e, bu ünvanı size verecek. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, merak ettiğiniz bir ünvan varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek çıkmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim.